Herkese merhaba arkadaşlar, ben ohnefe. Bugünkü videomuzda Max Payne 1'e fix yapacağız ve Türkçe yama yapacağız. Tüm sorunları, her şeyi çözeceğiz. İlk videomda şöyle bir sorun vardı. Oyunun sesi yoktu. Bu yüzden ben bunu kafaya taktım. Tekrardan böyle bir video çekme kararı aldım. Her neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi göstermek istediğim şeyler var. Arkadaşlar, ben buraya tekrardan dosyaları yüklüyorum. Çok rahatlıkla reklamsız, çarçurtsuz indirebilirsiniz. Virüs taramasını da bu videoda sizlerle beraber yapmak istiyorum. İlk başta Türkçe yamamıza başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir sorun tespit edilemedi. Daha sonrasında şunu taratıyorum. Burada arkadaşlar Secure Edge sıkıntılı demiş. Şöyle çeviriden tekrardan bakalım. Kötü niyetli. Ama arkadaşlar şöyle bir baktığımızda Malwarebytes, Kaspersky gibi büyük virüs tarama ya da koruma uygulamaları şeyleri bunu tespit edemeyip Secure Edge diye saçma sapan bir virüs tarama şeyi buna kötü niyetli dediğinde çok da kafayı takmamamız gerektiğini anlıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar şu diğer dosyamızda bakalım. Bu biraz daha büyük bir dosya. Görmüş olduğunuz gibi bunda bir tane bile bir sorun çıkmadı. Yani 3 dosyamızda güvenilir ve reklamsız şekilde buradan indirilebilir. Daha sonrasında bu dosyada yüklendiğinde tekrardan burayı göstereceğim. Açıklamada linki var zaten. Her neyse. Arkadaşlar şimdi anlatmaya başlamak gerekirse niye diyeceksiniz? İki tane dosya var ve neredeyse aynı adda. Birisi 13 MB, diğeri 578 MB. Arkadaşlar birisi tekstürleri da çözünürlüklerini yükselten bir pack'ken diğeri tekstürleri yükseltmiyor. Yani grafik yenilemesi hiçbir şey yapmıyor. Texture pack yenilemesini istiyorum. Daha yeni bir bilgisayarım var. O yüzden bu seçenekle bu videoyu göstereceğim. Fakat aralarında hiçbir fark yok. Bunu söyleyebilirim. Burada arkadaşlar Max Payne'in nerede kurulu olduğunu soruyor. Ben oyuna Steam'de sahip olduğum için Steam'den dosya lokasyonuna git deyip buradan dosya lokasyonunu kopyalıyorum ve buraya direkt olarak komple yapıştırıyorum. Eğer siz oyuna farklı yerlerden sahipseniz ya da elde ettiyseniz, indirdiyseniz oyuna sağ tıklayın, dosya konumuna git deyin. Aynı şekilde şuradan kopyalarsınız ve buraya yapıştırırsınız. Her neyse, next diyoruz.
Burada yapacağınız tek ayar ya da iki ayar var. Şimdi arkadaşlar başlamak gerekirse zaten bunu texture fix'i yapmıyorsanız bu seçenek sizde olmayacak. Sadece bunlar olacak buradan aşağısı. Zaten texture versiyonu indiriyorsanız burayı da ellemenize gerek yok. Steam olarak kalsın. Daha sonrasında baktığımızda arkadaşlar daha yeni bir ekran kartına sahipseniz DX8 ve DX11 seçin. Çok eski bir ekran kartına sahipseniz DX8 ve DX9 seçin. Ama ben genellikle bu DX8 ve DX11 yani bu ortadaki seçeneği seçmenizi tavsiye ederim. Her neyse, burada Sound Fix var. Burada Ultimate Sound Patch seçiyoruz. Her neyse seçenekleri tekrar göstereyim. Şöyle Steam ortadaki, ortadaki, buradakini açın siz ya da açmayın fark etmez. Bu bir hile. Sadece zorluk seviyelerin kilidini açıyor. Keyfinize kalmış. Burada next diyoruz ve install diyoruz. Arkadaşlar bu sizde biraz daha uzun sürebilir. 3 dakikadan 5 dakika kadar sürebiliyor. Gayet normal bir şey. Bilgisayarınızın hızıyla SSD, HDD hızınıza bağlı olaraktan bu bitecektir. Ben buraları sizin için geçerim. Evet arkadaşlar, burada yükleme işlemimiz bitmiş. Bu tik seçili olsun ve finish deyin. Daha sonrasında arkadaşlar burada gelen ekranda C tuşuna bir kere basacağız. Burada oyunu dönüştür diye bir seçenek var. Böyle bir kere C basıyoruz ve Working diye bir ekran geliyor. Burada arkadaşlar tekrardan bir 3 dakika bekleyeceğiz. Daha kısa da sürebilir, daha uzun da sürebilir. Bekleyin. Arkadaşlar yüklememiz bittiğinde burada Finished diye kocaman bir yazı gelecek. Ve biz burada E'ye basıyoruz ve tekrardan E'ye basıyoruz. Oyunun lokasyonuna tekrardan gidip oyun içerisine bu Max Payne tr.mpm'yi atıyoruz. Oyun içerisine. Gerçekten çok basit. Oyunu normal bir şekilde açıyorum. Arkadaşlar burada yine dikkat etmeniz gereken bir şey var. Max Payne TR seçeneği burada seçmemiz lazım. Özelleştirilmiş oyun seçeneğinin burasında Max Payne TR'yi seçiyoruz. Eski oyunlarda böyle bir launcher kısmı oluyordu. Buradan Options diyerekten grafik ayarlarını ya da istediğiniz tüm şeyleri yapabilirsiniz. Herkesin videoyu kapattığı yerde ben videoyu kapatmayacağım ve yeni oyun diyeceğim.
Bu arada hileyi yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi tüm bölümler açılıyor böyle. Her neyse, kaçak diyoruz. Bu ilk bölüm, oyunun ilk bölümü. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunda ses var. Evet, buraya bir nokta koymak istiyorum. Arkadaşlar, oyunda altyazı yok. Orijinal olaraktan oyunda İngilizce altyazı da yok. O yüzden insan, yani altyazıyı yapan arkadaşlar Türkçe şekilde altyazı koyamamış normal olaraktan. Oyunda oyunun hikaye anlatış biçimi olan roman şeklinde böyle ara sahneler geliyor. Oradaki tüm ara sahneler Türkçe. Mümkün olabilen tüm her yer oyunda çevrilmiş vaziyette zaten. Ama maalesef burada bazı diyaloglar İngilizce şekilde altyazısız kalıyor. Evet arkadaşlar, oyun küçük bir hata vermişti. Çözünürlük kısmında ben yanlışlıkla 16 bit seçtim. Bilgisayarım minimum 32 bit çalışabiliyor. O yüzden bir hata aldım. Ben onu hemen sonrasında düzelttim. Kendi seçimim yüzünden oluşan bir hataydı. O yüzden videoyu biraz kestim. Oyunu tekrardan göstermek için tekrardan açtım. Ve arkadaşlar, şöyle bir şey değinmek istiyorum. O görmüş olduğunuz gibi roman sahnesinde aşağıda böyle player butonları, yani bu video oynatıcı butonları yoktu. Bu çözünürlük yükseltme sonrasında böyle bir hata oluşmuş. Oradaki tuşlar gözükmüyor. Space basarak durdurabiliyorsunuz. Sağ ok tuşuna basaraktan, yani şu arkadaşlar şuradaki ok tuşlarını kullanaraktan sağ yaparaktan ilerleyebiliyorsunuz. Sol yaparaktan geri gidiyorsunuz. Ve space'e basaraktan da videoyu durdurabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar videoda tam yüklenmemişti ama şöyle görmüş olduğunuz gibi dosyaları da yüklemeyi başardım. Buradan şu download tuşuna basaraktan çok kolay 2 saniyede indirebiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Bu kadar. Videoya devam edebiliriz. Tekrardan orayı izlemek istemiyorum. O yüzden en son kaldığım yerde oyuna devam et diyeceğim.
There was nothing I could do. He was dead. I could tell by the empty, accusing stare of his eyes.
Ve arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunun sesi az olsa da, ki ben bilerek azalttım. Tüm sesler var. Sorunsuz bir şekilde. Ayrıyetten normal bir şekilde oyunumu da oynayabiliyorum. Eğer texture pack yaptıysanız da oyun böyle gözüküyor. Her neyse arkadaşlar, videoyu daha çok uzatmadan burada bir son verelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.